Ee, ekrana ekrana yönetmenim e, son kitabınızı e, getirdi.
Evet efendim.
Babamın hatıralarıyla yakın tarih diye. E, hayırlı olsun öncelikle. Okuyucusuyla buluştu.
Allah Teala razı olsun.
Hocam nedir içeriği? Ba- babanızın tabii merak uyandırdı.
Allah Teala razı olsun.
Yani bende de izleyicilerimize de.
Öyle e, bizim aylık neşrettiğimiz hüküm mecmuasında e, babamla yaptığımız mülakat, aylık neşrettiğimiz mülakatı yeniden bir e, gözden e, geçirerek kitaplaştırmış olduk. E, babam seksen küsur yaşında,
Maşallah.
e, Trabzon Of'ta e, dünyaya geldi. Orada okudu. E, tek parti döneminde o zulme şahit oldu, tanık oldu. E, zor şartlarda Kur'an-ı Hakim'e, Sünnet-i Seniyye muhatap oldu. Ve ondan sonra hocalarından aldıkları ilim çerçevesinde İslam'a hizmet etmeye çalıştı. Benim de hocam oldu. Hayatı boyunca neler yaşadı? E, ilmi, fikri çerçevede onlara anlattı. Biz de onları kronolojik olarak e, böyle kayda geçirdik, kitaplaştırmış olduk. Yani esasında bin dokuz yüz yirmilerden iki bine kadar Müslümanlar neler yaşadılar, neleri kaybettiler, e, kaybettikleri müesseseler yerine neleri koydular, bu yeni müesseseler eskilerin yerini ne kadar doldurdu, ne tür baskılara maruz kaldılar. Bütün bunlar yüz yıllık tarihimiz, din devlet münasebeti e, anlatılıyor kitapta ama bir hatıra.
Hı hı. Böyle çarpıcı sizin bizimle paylaşacağı, paylaşabileceğiniz hakikaten yani sizi de dinlediğinizde bizatihi kendisinden vay be ne günler yaşanmış dediğiniz e, geçmişten bir takım örneklikler mutlaka vardır hocam. E, paylaşırsanız sevinirim. Çünkü seksen yıllık koca bir çınar.
Evet, tabii e, yani içinde e, çok hakikaten e, dikkatleri celbeden hususlar var.
Ya maşallah.
E, şunu söyleyeyim, e, Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında Of Of'ta, Of demiş olduğum bugünkü ilçede, o zaman Sürmene ve Çaykara'da bağlı, Of'a bağlı üç yüz elli tane medrese var. üç yüz elli tane okul var yani o zaman Osmanlı'nın son döneminde. Hani harf inkılabı yapıldı, İslam harfleriyle okumak, yazmak zordu. Ondan dolayı bunlar oldu deniyor ya. Şimdi zannetmiyorum ki Of'ta üç yüz elli tane bugün okul olsun. Okur yazar oranı düşüktü, bunu yükseltmek için yaptık falan diyorlar. Yani o zaman bu kadar medrese vardı. Ama bir anda millet her şeyini kaybetti. Bizim Of'taki köyümüzde de iki tane medrese varmış. Kavakpınar diye köyümüz. Orada da medrese vardı ama babam o medresenin kalıntısını hatırlıyor. Orada okuması yasaktı. Binalar kaldı ama bu milletin çocuklarının oralara girmeleri yasaktı. Hocalar ders okutur, köylerde muhbir olur bir iki, jandarma gelir basar alır götürür. yetmiş seksen yaşında alimler coplanırlar, öyle götürülürler. Ama şöylelerde olmuş, bir, bir tarih bir köyde bir hoca efendiyi talebe okutuyor diye birisi Halk Partisi'nden şikayet etmiş. Gelmişler almışlar. Hocanın suç aletine Kur'an-ı Kerim, Elif, Ba, Rahle. Onların da, onları da yetmiş yaşında sırtına bağlamışlar. Öyle Of'un o dağ köylerinden merkeze indirmişler. Bereket karakol komutanı Müslüman bir adam. Demiş ki muhtara, onu getiren, şikayet edene, yahu sen beni kafir mi, gavur mu zannettin? Nedir Kur'an okutan bir hoca efendiyi şikayet ediyorsunuz, sırtına Kur'an-ı Kerim'i iple bağlıyorsunuz, getiriyorsunuz buraya diye. Onu şikayet eden muhtarı güzel aşağıya nezarethaneye indirmiş. E, efendim elindeki sopayla güzel bir terbiye etmiş. O hoca efendiye de e, gönlünü almış, e, özür dilemiş. İnşallah sizin özlediğiniz günler hocam gelecek diye göndermiş.
Hmm.
Ama tersi de olmuş tabii. Yani Kur'an-ı Kerim okuttuğundan dolayı dayak yiyenler de olmuş. Bizim orada yine babamın işte belli bir dönem hocası olmuş ama asıl hocası Aşık Kutlu Dursun Efendi vardı. Dersaham Dursun Efendi, Ordinarius Profesör, Mahmud Efendi'nin de hocası olan büyük zat. O Sebil-i Reşad Mecmuası'na bir yazı gönderiyor. Of eşrafından on yedi kişinin imzasıyla duyduk ki diyor, Batı kanunları alınacak, ahkam-ı İslamiye reddedilecek. Bütünüyle Batı'nın örf ve adeti taklit edilecek. Şapkası, kıyafeti vesairesi alınacak. Biz Müslüman olarak, asla Müslümanlar olarak böyle bir duruşu, oluşu kabul etmiyoruz diyor. Ondan birkaç gün sonra da inkılaplar başlıyor. Dursun Efendi, o büyük alim, yıllarca Anadolu'da köy köy dolaşıyor. Havza'nın belli köylerinde kalıyor ama Of'a dönemiyor. Sonra Halk Parti'nin o şedid e, yılları bitince, zulmü bitince, Menderes yılları gelince ya da o yıllara doğru o zaman köye dönüyor.
Eyvallah.
<coughs> Of'a dönüyor. Yani bu tür siyasi hatıralar da var.
Eyvallah. Çok güzel.
Onları da anlatıyor. İşte nasıl Halk Partisi, yani bugünkü C H P hocaları kullanıyor. Bir gün diyor hocasıyla beraber medresede yatıyoruz. Gece yarısı kapı çaldı. Babam hocasının hem bir anlamda asistanı gibi. Kapıyı açtım. bin dokuz yüzlü yıllar işte. Hayırdır, kim? İçeriye aldık. Of'un C H P yöneticileri, Halk Partisi yöneticileri, onlar geldiler. Hocamız onları görünce acaba cenaze mi var nedir diye. Tabii Of'un Halk Partilileri de hep namaz kılardı. O zaman da öyleydi. Başka yerdekilere benzemez.
Hmm.
Of'un C H P'lileri. E, neyse dediler ki Hoca Efendi'ye, hocam sizi biz aday göstereceğiz. Ya medreseleri kaldıran, hocaları asan böyle bir parti bir alimi aday gösterir mi? Ne zaman gösterir? Menderes karşısında eriyince oyları kaybediyor.
Hmm. Yani o günden bugüne gelinen noktalar vardı tabii hocam. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi örneğini de gördük, hatırlayın.
Biliyor. Evet.
Kur'an okuyan bir belediye başkanımız oldu camide.
Onların oradaki,
Evet, buyurun.
evet, o da Kur'an-ı Kerim okudu. E tabi Hoca Efendi onlara diyor ki ben yapamam diyor. Ben politikadan anlamam. Yani böyle diyor, gönderiyor.
Hı hı.
Tabii Halk Parti'nin zulmüne biri ortak olur mu? Hani Ali Ulvi Kurucu hatıratında diyor ya, Konya'da Müslümanlar derdi ki Halk Partisi bakırsız, kalaysız bakıra benzer.
Hı.
İçine ne düşerse zehir olur. Hangi hoca içine girdiyse hakikaten perişan oldu.
Yani bir tanesi vardı. Nasıl girdi, nasıl çıktı oradan? Öyledir.
Evet.
Esasında <clears throat> alimler hep politik zeminden uzak durmalı. Ee, politik zeminden uzak durmalı. Sonra onu dedi ki sizinle beraber olan başka bir hoca var dedi. Falan yerin müftüsü. İsterseniz ona gidin. O Hak Partili dedi. Ona gittiler. Abbas Efendi diye o zaman müftü o bir ilçede. Dediler ki seni aday göstereceğiz. E birinci sıradan olursa olur demiş o da. E tabi demiş birinci sıradan göndereceğiz. Fakat liste gelmiş. Hoca Efendi üçe mi dörde mi ne koymuşlar. Hoca Efendi olmaz demiş ya ben istifa edeceğim. Olmaz demişler hocam sen orada kal. Sen Abbas Efendisin, sen alimsin. Bu Trabzonlar hocaya hürmet ederler. Şimdi sen üçte olunca kesin üç milletvekili alırız demişler. Tabii seçim olmuş. Bir tane almışlar. Hoca Efendi kaybetmiş.
Eyvallah.
Milletin gözünde de o kalaysız bakır kazana düşmüş. Bütünüyle itibarını kaybetmiş. Ama altmış darbesinden sonra onu Trabzon'a müftü olarak atamışlar.
Eyvallah hocam.
Yani bu tür hatıralar, medreselere yapılan baskınlar, zulümler, işte e, hocalar, alimler nasıl direndi, onların anlatıldığı bir hatıra.
Eyvallah. Hı hı. Tarihi tanıklıklar çok önemli. Yaşayan bir koca çınardan tabii onun hatıralarını dinlemek, geçmişte bugünü ve yarının e, yol haritasını çizmekte hakikaten çok önemli. Hocam yayınımızın artık sonuna gelmek üzereyiz. E, konuştuğumuz konular üzerinden başlıkları tekrar hatırlayarak, e, tabii sekiz Mart üzerinden İslam'ın kadına bakış ruhunu, anlamını, derinliğini konuşmaya gayret ettik. Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor. Bugün yedi Şaban-ı Şerif'teyiz. Artık üç hafta kaldı. Nasip olursa önümüzdeki ilk programda sizinle hatırladığım kadarıyla Ramazan-ı Şerif'e denk gelecek. Ramazan-ı Şerif'e giderken böyle tavsiyeleriniz, nasihatleriniz, böyle zihnen, ruhen, manen hazırlık yapma adına dikkat edilmesi gereken şeyler üzerinden tavsiyelerinizi de dinleyerek yayınımızı kapatalım diyorum.
Evet. Ramazan-ı Şerif bir okul, bir mektep. Bütün Müslümanlar bu mektebe kaydoluyorlar. En doğudan en batıya kadar, en kuzeyden en güneye. Odaları temizleyen kardeşlerimden devletleri yönetene kadar imanı olan herkes oruç tutacak.
Oruç nefsimize Allah Teala'nın hakimiyetini anlatacak, onu telkin, onu tebliğ edecek. Kur'an-ı Kerim de bizi Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn buyurarak şuna çağırıyor. Müslümanlar, siz oruç tutuyorsunuz ama sizden önceki peygamberler de oruç tutmuştu. Hazreti Nuh, Hazreti Musa, Hazreti İsa Aleyhisselam, bütün bunların oruçları vardı. Bütün bunlar zor zamanlarda, kışta olduğu gibi yazda da, Ağustos'ta da oruç tuttular. Siz de tutacaksınız. Onların çileleri, onların acıları vardı. Ama acılar, çileler onları ne namazdan ne oruçtan alıkoymadı. Sizin de acılarınız, sıkıntılarınız, çileniz olacak. Asla ibadetten, oruçtan, Allah Teala'nın huzurunda namazda duruştan ödün vermeyin, vazgeçmeyin. Oruç sizin ruhunuzu terbiye edecek. Dünyadan alacak, başka alemlere taşıyacak. Ramazan-ı Şerif girerken çocuklara da onun bereketini yaşatalım. Onlar, çocuklar öğleye kadar tutacak bir kısmı, bir kısmı ikindiye kadar tutacak. Ama tam gün oruç tutunca onlara hediyeler alalım, sevindirelim.
Eyvallah.
Bugün senin zafer günündür diyelim. Yani oruç tutan, oruç tutunca onların artık büyükler arasına girdiğini, o noktada önemli bir adım attığını onlara telkin edelim. Biz çocukken iftara doğru çıkar, minarede ışık yanar, onu beklerdik. Işık yanınca hemen koşar, sofrada bekleyenlere, annemize, babamıza büyük bir vazife yapmanın gururu içerisinde artık iftar yapabilirsiniz derdik. Ya da top sesini beklerdik. İçeride onlar da duyarlardı. Ezan sesi içeriye de gelirdi. Ama oradan kendimize Ramazan-ı Şerif'ten bir pay alırdık. Şimdi çocuklar onu ne kadar yaşayacaklar bilmiyorum. Ama bir türlü çocuklara Ramazan geldiğini gösterelim. Anne yemek hazırlarken baba sesli Kur'an-ı Kerim okusun. Sonra baba, anne hep beraber sofraya otursunlar.
Ardından annenin Kur'an-ı Kerim okuması başlasın. Çocuk Ramazan ayına bambaşka bir aya girdiğini çocuklar da evlerimizde hissetsinler, hissettirelim ki bizlerden sonra onlar da Ramazan-ı Şerif'i bir büyük misafir olarak karşılasınlar, istikbal etsinler. otuz gün Ramazan-ı Şerif'te okusunlar, oruç tutsunlar, Kur'an'a muhatap olsunlar. otuz gün sonunda bayramda Allah Azze ve Celle'den bir kulluk diploması alsınlar. Bayram esasında o zaman bayram olur.
Eyvallah.
Allah Teala öyle Ramazanlara, öyle bayramlara bizleri ulaştırsın inşallah.